Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda sürpriz konuk Mustik var.
Evet arkadaşlar, ben varım. Neco'nun videosuna geldim. Hoş buldum arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorsanız.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Linklere Mustik'in kanalına koyacağım. Intro nasıl ama arkadaşlar?
Arkadaşlar Neco'nun kanalına abone olmayanlar küseceğim. Ben de konuşmasın. Benim yanıma hiçbir şey yazmasın Neco'nun kanalına abone olmayan kişiler.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki de Arayla bir Storming oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Storming oynayacağız. Araya 51'de oynadan biri bu klasik oynadı. Muzluk atmayız arkadaşlar biz. Mustik bu hesabı, Mustik'in hesabı bu. Güzel hesabı. Chat'e yazak. Yazamadık. Ha. Oyuna gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımız. Evet arkadaşlar, Mustik konuşacak. O beni izleyecek. Ona çünkü şey yok. Bence kendimizi seçeceğiz.
Kendini seç kendini.
Efsane bakın arkadaşlar, tipimiz böyle. Çok güzel. Ninja mı yapsaydık ki? Arkadaşlar niye İngilizce konuyor? Bu çok saçma. Keşke İngilizce yapmasaydı onu ya. Anladık. Benim ama zaten. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu çocuğun şeyi güzelmiş ya, gözlüğü. Baksana Jack'inin gözlüğü arkadaşlar.
Aynen, Brawl Stars oynayanlar bilir arkadaşlar.
Jack the Baggy on the Jackie, Jack the Baggy. Bu arada arkadaşlar join'imi açıklayabilirsiniz takipçilerim. Bu arada arkadaşlar Necati Başkan TR hesabına iki tane takipçim var. Birisi Suklahan, birisi de neydi? Legendar Parks.
Yani onlara buradan teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl ama hesap? Hesap bence çok güzel, baksanıza. Mesela bu arkadaki şey çok eskiden kalma Mustik.
O eskiden Robux'luydu. İşte onun var ya değeri çok yüksekti arkadaşlar. Yani Robux'luydu eskiden o.
Ne musik almış işte, nasıl bir şekilde alırsa.
Ay ben Roblox'ta almadım onu. Roblox birden onu bir dakikalığına bedava yaptı yani. Ben de avatarda geziyordum, baktım. Güncellendi bir avatar, böyle bir değişti. Hem böyle bedava ben o maymuna bakıyordum işte. Baktım oğlum bedava olmuş. Gittim aldım ben de. Yani Roblox'ta almadım. Roblox bunu bir dakikalığına bedava yaptı. Toplam bunu 50 kişi almış. Görmüş yani.
Bunlardan biri biziz arkadaşlar. Yani 40 kişi var. Bunun 50. kişi biziz.
Aynen.
49 kişi var. Bir kişi biziz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak araya 51 korkunç bir video olacak. O yüzden küçük yaşında kardeşlerimiz varsa bu videoyu izlemeyebilir. Niye? Çünkü bu videonun oyunun yarısında korkunç canavarlar çıkıyor ve çatışmalar var. Kardeşleriniz bence bu videoyu seslerini duymasın çünkü seslerden korkabilir.
Aynen arkadaşlar.
6-7 yaşındakiler izleyebilir bunları ama 3-7 falan olursa işte 3.
2-3 yaş üstü izleyebilir ama yani 5 yaş altı izlemesin.
Evet arkadaşlar biz izliyoruz.
İşte 5 yaş üstü izlesin, 5 yaş altı izlemesin.
Ben arkadaşlar 7-8 yaşındayım arkadaşlar.
Neco 7-8 yaşında. Yani 8 yaşında Neco.
7.
Evet şimdi çatışma başlıyor. Çok kötü anlar olacak arkadaşlar. Korkanlar videodan çıksın, hemen söylüyoruz. Ama çıkarken like atsın.
Arkadaşlar bu da taktik şu. Allah! Bu kadar siz kime şekil yapıyorsunuz demeyeceğim. Demeyin sakın. Yoksa siz kendiniz şekil olursunuz. Bak
Lider de noob adam ya. Nasıl bir lider ki? Lider.
tövbe yarabbi tövbe, ne biçim bana. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Maymunum var ha. Hepinizi salayım vallahi, tövbe tövbe.
Vallahi maymunu sal öldürsün onları.
Allah'ım oraya ışınlanmayı da hiç sevmiyorum.
Of.
Aa, tövbe.
Oraya ışınlanırsanız arkadaşlar.
Öldük demek.
Abo.
Tövbe yarabbi.
Uy.
Tamam. 3 2 1.
Kaç kaç kaç.
Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi.
Bismillah. Hattır atlar.
Anana orası.
Atlar saldırın. <laughs> Nece saldır saldır. Oğlum. Düşmandan korkan düşman gibi olsun. Saldırın ulan. Vallahi Nece öldürdü adamı.
Arka sokakta dönün lan iyice. Ne biçim yer görmüşler bu da. Ben sıkıyorum adama, ne yapıyor?
Abo.
Gamı öldü. Sizin ağzınıza tüküreyim.
Lideri öldürdüler. Mallar ya. Lideri öldürdüler.
Sizin ağzınıza tüküreyim. Arkadaşlar oyuna yeniden gireceğiz maalesef. O yüzden videoyu durduruyorum, çok beklemeyelim. Saniyede boşa.